16 üzeri x artı 12 üzeri x eşittir 2 çarpı 3 üzeri 2x denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi ben bu soruyu aşağıya alacağım. Öyle çözüm yapacağım. Bakalım. Zor bir soru aslında. Yani burada bir ln alma durumumuz da olacak. O yüzden bayağı bir zor olacak ama bakalım. Anlayabilirseniz gayet yani sevinebilirsiniz kendiniz için. Çünkü zor bir soru. Şimdi burada şunu yapacağım. Bakın 3 üzeri 2x var ya, ben bunu 3'ün karesi üzeri 2x yapabilirim. Yani 16 üzeri x artı 12 üzeri x eşittir 2 çarpı 3'ün karesi üzeri x, yani 9 üzeri x diyebilirim. Sonrasında her tarafı 9 üzeri x'e bölelim. Bunu 9 üzeri x'e bölelim. Bunu da 9 üzeri x'e bölelim ve bunu da 9 üzeri x'e bölelim. O zaman ne olur? 16 bölü 9 üzeri x artı 12 bölü 9 üzeri x eşittir 2 olur. 12 bölü 9 nedir? 4 bölü 3. 16 bölü 9 üzeri x artı 4 bölü 3 üzeri x eşittir 2. 16 bölü 9'a dikkat edin. 16 bölü 9 4 bölü 3'ün karesi. Buna göre ben bu ifadeyi tekrar düzenlersem 4 bölü 3 üzeri x'in karesi var. Artı 4 bölü 3 üzeri x eşittir 2. 2'yi de sola eksi olarak atıyorum. Eksi 2 eşittir 0. Bundan sonra değişken değiştirme yaparım. Yani 4 bölü 3 üzeri x'e ne diyelim? T diyelim. O zaman ifade ne olur? T'nin karesi artı t eksi 2 eşittir 0. Eksi 2 çarpımları eksi 2 olan, toplamları ise artı 1 olan değer bulacağım. O da ne olur? Artı 2'ye eksi 1 olur. Yani ben bu ifadeyi o zaman nasıl yazarım? T artı 2 çarpı t eksi 1 eşittir 0. T artı 2 eğer 0 ise t buradan eksi 2 gelir. T eksi 1 0 ise t buradan 1 gelir. Şimdi bakın iki tane durum var. T'nin eksi 2 olması ve t'nin 1 olması. T dediğim neydi? 4 bölü 3 üzeri x. Yani 4 bölü 3 üzeri x eksi 2 olabilir veya 4 bölü 3 üzeri x 1 olabilir. Şimdi burayı çözelim.
Şu kolay. Çünkü 4 bölü 3 üzeri x 1 ise x eşittir nedir? 0 olması lazım. Köklerden birisi bu. Gelelim burayı çözmeye. Burayı çözerken bu iş bakalım o biraz zor. Şöyle yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Euler function vardı. E üzeri i pi eşittir eksi 1'dir Euler function'a göre. Buradaki eksi 2'yi şöyle yapacağım. 2 diyeceğim çarpı e üzeri i pi. Sonrasında e üzeri i pi eksi 1 olduğuna göre şöyle yapalım. Her iki tarafın ln'ini alalım. Yani ln 4 bölü 3 üzeri x eşittir ln 2 çarpı e üzeri i çarpı pi. Ln'de x başa çarpı olarak gelecek. X çarpı ln 4 bölü 3 eşittir ln 2 artı wink ln e üzeri i pi. Tamam mı? Sonrasında ln 4 bölü 3. Ln 4 bölü 3'ü öbür tarafa bölü olarak getireceğiz. Ln 2 artı şuradaki i p'yi çarpı olarak başa atalım. I çarpı wink. I çarpı pi çarpı ln e bölü ln 4 bölü 3. Ln 4 bölü 3. O da ne olur? Ln e 1'dir zaten. Bunun yerine 1 yazacağım. X eşittir ln 2 artı i çarpı pi bölü ln 4 eksi ln 3. Cevap bu olur. Şimdi kaç tane cevap var ama iki tane. Bir tanesi x'in 0 olma durumu. Yani bir tanesi 0, bir tanesi de x1 diyelim buna. X2 de ln 2 artı ip bölü ln 4 eksi ln 3.